Ya ekonomik kriz, yani kriz yok aslında. Bunu e, insanlar yapıyor.
Siz kendinizi geçindirebiliyor musunuz?
Yok.
Senede bir kere bir tatile gitsek ki on günlüğüne o da iyi de. Şey para.
Buyur.
He.
Yokluk budur.
Yok ya.
Evet.
Almışın gidiyorsun işte daha ne istiyorsun?
Evet, al, almışım gidiyorum tabii canım.
Allah Allah. Ne yaptın? Sen ne yaptın?
Beynizi kafanızı Ben değiştirin. Her şey yaptım.
Ne yaptın sen?
Ben vergi verdim.
Sen ne?
Ben devlete Tabii canım, tabii.
Ne ne ne? Ne vergisi verdin?
Ekonomik kriz bu bayramda sizi nasıl etkiledi?
Ya ekonomik kriz, yani kriz yok aslında. Bunu e, insanlar yapıyor. Kriz, kriz diye bir şey yoktur yani. Patates, soğan, Migros'un deposunu gördünüz. Facebook'ta olduğu gibi çöpe döküyorlar. Yani krizi insanlar yaratıyor yani.
Peki şu anda bir kriz yok mu? Yani sadece insanlar tarafından bir ekonomik kriz var.
Bazı kişiler tarafından bence kriz var. Kriz yok normalde. Ben bana göre yok yani.
Siz kendinizi geçindirebiliyor musunuz?
Geçindiriyor yani, çalışana kriz yok. Ha işte çalışmaz, evde durursan kriz olur illaki.
Ya etkilemeyecek bir durum yok ki zaten şu an vatandaş olarak kimse dışarı çıkamıyor ya. Gıda almış başını gidiyor, ulaşım desen hani öyle. Ya dışarı çıkıyorsun yok. Normal bir lokantaya gidip yemek yemiyorsun. Daha neyin kafasını yaşıyoruz ki?
Siz kendinizi geçindirebiliyor musunuz?
Yok. Bak boştayım. Gelip işte ara sıra yardım ediyorum. Yoluma bakıyorum. İş yok.
Peki bunun sebebi sizce kim?
Ya bunun sebebi ben nerede bileyim kim yani burada isim söylemenin bir anlamı yok. Yani şartlar neyse bak mesela geliyorsun tezgaha. Şu kıvırcığa baktın mı? Çürükse zaten dersin çürüktür. Eğer sağlam salı poşetine koyarsın. Daha neyi hesabını yapacağız ki biz? Olay bu yani.
Ne kadar şu an kıvırcığın fiyatı?
Şu an on lira.
Peki pahalı mı bu sizce?
Pahalı. Şu an mevsimi Ramazan'da vatandaş bunu beş lira alması lazımdı ya.
Pazardaki fiyatlar nasıl?
Pahalı, baya pahalı.
Ekonomik kriz bayramı nasıl etkiledi?
Ekonomi krizi var mı da bilmiyorum.
Yok mu? Şimdi siz pazardan geldiniz, alışveriş yapmışsınız.
Bakalım ama her şeye bakalım. Bak biraz bakalım.
Kendinizi geçindirebiliyor musunuz?
İdare ediyor da bakalım. Her şey pahalı.
Peki bayramda bir yere gidebilecek misiniz?
Yok öyle bir imkan yok.
Peki sizce bunun sebebi ne? Siz neden tatile gidemiyorsunuz bu bayramda?
Senede bir kere bir tatile gitsek ki on günlüğüne o da iyi de. Şey para. Paraya dayanıyor her şey. Yol parası pahalı.
Yok, hayır, etkilemiyor beni. Ama biz bu pazarın bu kadar pahalı olmasını istemiyoruz.
Peki sizce neden pazar bu kadar pahalı?
Yani bilmiyorum neden bu kadar pahalı. Diyorum ya, her şey çöpe dökülüyor. İnsanlar bize yedirmiyor bunu. Niye böyle yapılıyor biz anlamış değiliz. Ama bunun Tayyip Erdoğan'la bir alakası yok yani. Her şeyi bu yapmıyor. Tayyip Erdoğan yapmıyor yani.
Peki sizce kiminle alakası var?
Kiminle alakası var orasını ben bilmiyorum. Bunun yani kim varsa arkasında, kim yapıyorsa o yapıyor yani.
Yani şimdi siz ekonomik kriz var diyorsunuz ama Erdoğan'la alakası yok mu diyorsun?
Erdoğan'la alakası yok. Çünkü ne oluyorsa hep Erdoğan Erdoğan. Yani bunun Erdoğan'la ne alakası var arkadaşım? Söyler misiniz bana? Yani pazarı yani pazarın ne alakası var Tayyip Erdoğan'la? Her şey Tayyip Erdoğan deniliyor. Her şey. Millet tuvalete gitse Tayyip Erdoğan'dan biliyor.
Fiyatlar şu anda pahalı mı?
Pahalı.
Peki siz kendinizi geçindirebiliyor musunuz?
Çok zor. Hep eksiyle geçi- geçiniyoruz.
Bayramda bir yerlere gidecek misiniz?
Gün değil. Önce <laughs> çünkü biletler çok pahalı.
Neden gidemiyorsunuz? Bilet fiyatları çok mu pahalı?
Aynen öyle.
Peki ne yapacaksınız bu bayram?
Burada evde kalacağız. Evdeyiz.
Siz geçinebiliyor musunuz? Vatandaşa sormak lazım. Geçinmek zor.
Geçinmek zor. Neden zor peki?
Neden mi zor? Şimdi pazara girerseniz görürsünüz.
Girdim ben pazara.
Girdiniz mi? Yani e, nasıl söyleyeyim ben? Bir pidenin Ramazan'da on lira olduğunu düşünürseniz, bir ekmeğin yedi lira olduğunu düşünürseniz, bir kilo etin üç yüz lira, bir kilo kıymanın iki yüz doksan lira, en düşüğünü söylüyorum. Bir tavuğun yüz lira, yüz on lira olduğunu düşünürseniz, böyle çarparsanız birbirinize, bölerseniz otuza, günlük gelirinizde e, asgari ücretlinin ve emeklinin maaşını hesaplarsınız. Ya on beşten aşağı mümkün değil.
Mutfağı para mı belirliyor şu anda? <laughs>
Pa- Para veriliyor. Bir, bir etin kilosu olmuş üç yüz lira.
Et yiyebiliyor musunuz?
Vallahi sık sık yiyemiyor işin doğrusu. Sık sık yiyemiyor. Biraz kurban bayramında işte biraz et koruyor.
Şeker fabrikası sattı, hepsi sattı. Ne kaldı? Eniştesi dolar aldı, şeye gitti, Amerikan'a gitti. Daha ne kaldı? Ne kaldı?
Peki sizce bu ekonomik krizin en büyük sebebi ne?
Üretmemek. Üretilmiş var olan şeyleri tüketmek. Ondan sonra böyle bakarız havalı havalı.
Bir sonraki bayram sizce bu durum değişecek mi?
Bence değişecek. Her şeyi değiştirmek lazım.
on dört Mayıs her şey değişiyor mu?
Değişecek. Yorgunları bir kenara alacağız. Onlara istirahat, yeni takviye eleman sokacağız.
Vallahi her şeyi etkiledi. Tek bayramı değil ki. Aha bak aha. Ekmek almışım. Bak bak bunu da göstereyim size. Hı. Ha bu kadar da sarımsağı almışım, evime gidiyorum.
Peki ne kadar verdiniz bu ikisine?
Ha, buna altmış bin lira verdim. Buna da yirmi lira verdim. Buyurun.
seksen lira.
Evet, bu ben oruçluyum, size yalan yok.
seksen lira.
Yani bu, bu işler böyle. He, yani böyle. Yani ekonomi bitmiş. Yani değil ekonomi, Türkiye bitmiş. Yani Türkiye, biz Türkiye'yi maşallah sattık gitti. Yakında biz de çaketimizi alacağız. Acaba köyde bizi kabul ediyor mu, etmiyor mu? Bir de bu var. Köye geçsek, ben kırk dört yıldır İstanbul'dayım. Ben Ecevit'in dönemi de gördüm, Demirel'in dönemi de gördüm, Refah Parti'nin dönemini de gördüm. Böyle bir dönem asla görmedik.
Ve bundan sonra da zannımca daha da kötüye gidiyoruz.
Peki sizce bu krizin en büyük sebebi kim?
Vallahi Erdoğan'dı. Hep kurban olduğum sana. Eskiden mesela diyelim ben çalışıyorum üç yüz bin lira ben alıyordum altı tane çeyrek. Ben şimdi çalış, çalışmıyorum da ne var ne yok. Gidiyoruz adam diyor zaten sen ihtiyarlanmışsın, sen sabunlusun git evine.
Seni Tayyip mi yaşlandırdı?
Evet.
Seni Tayyip yaşlandırdı.
Evet.
Ya hanımefendi bunların hepsi namkör.
Hayır, bak bir dakika hemşerim.
Böyle bir hükümet gelmedi de gitmedi de.
Hemşerim bir dakika bir dakika.
Siz konuşursunuz.
Ya sen git.
Siz konuşun.
Tamam sen git. Siz, tamam.
Çok konuşursunuz. Siz konuşmaya devam edin.
Biz daha çok sen devam et. Ben ben şimdi konuşur
Siz çok konuşursunuz.
Sen öyle devam et.
Sen ne geldi kırk üç sene olalı bu
konuşmaz istiyorum. Sen hele devam et. Hele
Öyle sen devam et,
memleket?
sen devam et. Hele sen devam et.
devam et. Sen öyle devam et yeğenim.
Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti bu insan bu Türkiye Cumhuriyeti batırdı ya.
Senin haberin yok.
Atatürk kazandı, getirdi, bu da aldı götürdü ya. Ya nereye gidiyoruz? Nereye, nereye, nereye gidiyoruz? Bir bakalım nereye gidiyoruz ya.
Ya nereye batırdı? Yalandan yere batırdı, batırdı.
Ha, yok ya, ya
Yan karayı. Neye batırdı, yatırdı?
neyi getirdi? Bana bir söyler misin?
Neyi getirmedi?
Bir tane fabrika açtı mı?
Bin tane sayabilirim.
Ay bir dakika bir dakika. Bir fabrika,
Fabrikadan geçilmiyor ya.
Anca ya fabrik
bir fabrika açtı mı kardeş?
Fabrikadan geçilmiyor. Sen fabrika görmüyor musun?
gelmemişsiniz bir fabrika. Sen fabrika
Abi, hayır ben görmedim.
Git
görmemişsin.
Ben görmedim hemşerim.
Çorlu'ya git. Git.
Fabrikanı.
Çorlu'ya git. Otur.
Ya
Sanayiye
Ben, hayır boş
siz yirmi dört
git, sanayiye. Sanayi sitesine git.
versene onu da.
saat
Ben, ben
İMES'e git.
sizin
Konuşma. Ne fabrikası?
kırk beş
beyninizi değiştirin,
Sen ne yaptın?
senedir buradayım.
beyninizi, kafanızı değiştirin.
Sen ne yaptın?
Ben her şeyi yaptım.
Ne yaptın? Sen, sen ne?
Ben vergi verdim. Ben devlete her şey
Ne ne? Ne,
Tabii
verdim.
ne vergisi verdin?
Ya git.
canım, tabii tabii.
Konuşma.
Ya he he
Vergi verdi.
He, de git.
he he.
Vergi verdi.
He. Ya he he.
Vergi verdi.
Ya
Pardon.
Ne vergisi verdin?
Nasıl? He.
dayı sen yaşlı.
Ya milleti kandırmayın.
Ne vergisi verdin? Kaç lira
Milleti
Sen yaşlı
verdin?
siz de bu yalandan yere bu şekilde şey yapmayın.
başlısın.
Hemşerim.
Nereye sunacağınız bir de bize uzatın bakalım nereye söyleyeceğiz.
Size de uzatırız biz herkes.
Nasıl?
Tabii canım, tabii.
Evet.
Kim kafasını uzatıyor?
Tabii.
Benim iki tane marketim vardı, ben kapattım.
Siz nereye
He,
Sen ne diyorsun?
uzatacağınızı çok iyi biliyorsunuz.
Git, evet.
marketler bak aldı götürüyor.
Sen yaşlı baş,
Bak kapatmış.
Yok ya.
Bunun
sen yaşlı
Sen
döneminde mi kapatmış?
başlısın hemşerim.
devam et abi.
Sen yaşlı.
Buyur.
He.
Yokluk budur.
Yok ya, almışın gidiyorsun işte daha ne istiyorsun?
Evet. Evet. Al, almışım gidiyorum tabii canım.
Allah Allah.
Almışım gidiyorum.
Gel diyen vereyim ben sana.
Ha.
Allah.
Ya sen yaşlı başlısın.
Ya senin gibi insanları ben ayağım altında çıkarıyorum. Sen kimsin ya?
Sen bilmiyorsun.
Evet.
Sen akşam ne yedin ya?
Şerefsiz. Ya neyse tamam ya.
Sen akşam bilmiyorsun ne yedin.